Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda KYK memur alımı hakkında konuşmuş olacağız. Başvuru başlamış oldu. Herkese hayırlı olsun. 652 alım olacaktır. KPSS 60 puanla beraber sizler başvuru yapabilirsiniz. Tabii ki en düşük puan bu olmayabilir ama en az sizlerin 60 puana sahip olmanız gerekiyor ki buraya başvurunuzu yapabilirsiniz. Peki başvuru nereden yapılır gibi önemli sorular almıştım. Bunun açıklamasını da günü geldiğinde hatırlatacağım demiştim. Günü geldi ve hatırlatmaktayım arkadaşlar. Lütfen diğer tüm atamadan, süreçten, ilandan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz. Evet, tabii sizlere ilk önce açıklama kısmına bırakacağım linkten bu sayfaya rahat bir şekilde ulaşım sağlayacaksınız ve kariyer kapısı üzerinden başvurunuzu online olarak yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun. 31.01.2022 tarihinde başladı. Yani bugün itibariyle başladı. 04.02.2022 tarihinde son bulmuş olacaktır bilginize. Bunun dışında ben ekstra olarak kontenjan dağılım listesi ve duyuru metni için tıklayınız demiş olduğu internet adresinde açıklama kısmına bırakacağım. Bu iki linki açıklama kısmından rahat bir şekilde bu sayfalara ulaşım sağlayacaksınız arkadaşlar. Sizler sadece birazdan aktaracağım tabloda bir tanesine başvuru hakkınızın var olduğunu söyleyebilirim. Yani birden fazla alana başvuru yapamazsınız zaten. Yaptığınız takdirde başvurunuz geçersiz sayılacaktır. O yüzden sadece bir il ve bir alan olmak üzere başvurunuzu yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup ve beşinci grup olarak ayrılmış durumdadır. Erkek ve kadın alım için farklı tablolar vardır arkadaşlar. Şimdi aktaracağım önemli hususlarda bazı kategorilerde başvuru yaptığınız takdirde şansınız yükselmiş olacaktır. Örneğin üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri, iktisat, işletme, maliye, ekonometri, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler ve insan kaynakları yönetimi ile ilgili bölümden mezunsanız birinci gruba başvuru yapabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Herkes buraya başvuru yapamıyor. Sadece bu okumuş olduğum bölümler başvuru yapabiliyor. O yüzden puan düşebilir. İkinci grupta da en az lisans düzeyinde eğitim veren resim, heykel, grafik, seramik, geleneksel Türk sanatları, fotoğraf, müzik, film tasarımı ile ilgili bölümden mezunsanız 99 kişilik alana başvuru yapabilirsiniz. Puan ikinci grupta en düşük puana sahip olabilir diye söyleyebilirim. Benim tahminim bu yönde. Çünkü bu bölümden mezun olan kişiler daha az KPSS'ye çalıştığı için, özel sektörde iş bulmaya çalıştığı için puanlar bir hayli düşük oluyor bu bölümlerde. O yüzden ikinci grupta sizlerin bu bölümden mezun olmanızla beraber başvurduğunuz takdirde puanı 65'lere 70'lere kadar inebilir arkadaşlar. Hani Daha öncesinde biliyorsunuz KYK memurluğuna herhangi bir lisans mezunu başvuru yapıyordu ve puan bir hayli yüksek kapatıyordu. Çünkü herkes başvuru yapabiliyordu. 82'lerde kapatmıştı mesela daha önceki alımda. Ama bu alımda birinci grup belki 80'leri yine görür, 75'i de görebilir. Bunu bilemeyiz. Henüz tam olarak analiz etmedim ama ikinci grup benim düşünceme göre 70, 72, 67 o civarda da kapatabilir. Üçüncü grup üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren sosyoloji, psikoloji, sosyal hizmet ve turizm ile ilgili bölümden mezunsanız üçüncü gruba başvuru yapabilirsiniz. Bu üçüncü grupta ise yine puanlar biraz yüksek kapatacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Dördüncü grupta ise bilgi ve belge yönetimi, biyoloji, coğrafya, felsefe, fizik, istatistik, kimya, matematik, tarih, Türk dili ve edebiyatı, mütercim tercümanlık ile ilgili bölümden mezunsanız yine dördüncü gruba başvuruda bulunabilirsiniz. Beşinci grupta herhangi bir lisans mezunu başvuru yapabilir. Burada puan diğerlerine göre çok yüksek kapanacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ama birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü grup beşinci gruba göre bir tık düşmüş olacaktır. Hele ki ikinci grupta puan bir hayli düşmüş olacaktır. Bu saymış olduğum tüm özellikler, tüm istisnalar yine aynı şekilde kadın adaylar için de geçerli olmuş olacaktır bilginize arkadaşlar. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Başvuru demiş olduğum gibi kariyer kapısı üzerinden adım adım sizler yapmış olacaksınız. Linkleri açıklama kısmına bırakacağım. Bunun dışında da alımlar bekliyoruz. 2022 yılında büyük ilanlar da bekliyoruz. İnşallah tez vakitte büyük ilanlar da gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar.